Bismillahirrahmanirrahim. Vel aslu fil ahbari en tuahhara ve cevvezu takdime illa darara. Tabi yani e, şimdi müpteda iki kısımdı. Onlara ona haber gelen müptedalarla ilgilidir bu. O müttefev bihiyle ittifa eden müptedalar zaten o faaldir. Ya nabi faaldir. Onun için onların zaten takdimi mektimi konusu değil. Anlaşıldı mı? Vel aslu fil ahbari en tuahhara. Asıl haberlerde muahhar olmalarıdır. Yani müptedadan sonra gelmeleridir. Niye? لِأَنَّا çünkü haberler vasfın fil ma'na lil müptedaat. Mana itibariyle müptedaların vasıflarıdır. Mesela Zeyd'in ahuke dediğin zaman yani bu eh Zeyd'in bir vasfıdır. Öyle değil mi? Fe hakkuha et-tehir. Onların hakkı nedir? Yani haberlerin hakkı sonra gelmeleridir. Çünkü kel vasfı nasıl bir vasıf normalden mevsuftan sonra gelir. Vasıf zattan sonra gelir, mevsuftan sonra gelir. Anlaşıldı mı? Ve cevvezu takdime idlâ. Asıl budur ama takdimi de caiz kılmışlar. Yani nahviler, nahivciler laha yani takdime lil ahbari alel mübtedaat. Yani haberleri mübtedalara takdimi de caiz kılmışlar. Tabi Araplar öyle telaffuz ettikleri için bazen onlar da demişler caizdir demek. Araplar bazen takdim ediyor. İdla zarar yani vakte adem iddirari. Zarar olmadığı zaman iz tevkitiyedir. Oradaki id ta'liliye değildir. Anladı, anlaşıldı mı? Yani zarar olmadığı zaman. Yani bir iltibas oluşmadığı zaman. Eğer mesela iltibas varsa bazı yerlerde mesela mübteda takdimi vacip olur. İşte o zaman o niye vaciptir? Çünkü haberi takdim ettiğin zaman bir zarar oluşacak. Mesela iltibas oluşacak. Onun için dedi idla zarara hasıl bidaki. Eğer takdimle anlaşıldı mı? Ee, e, yani bu takdimle bir zarar oluşmasa. Yani mesela dedik ya e, o zarar nedir? Mesela bir iltibas gibi. İltibas gibi. Ve fîme min kelâmihi. Tabi buradan anlaşılan ennel asle fil mübtedaati et-takdim. Diyor ki mübtedalarda, mübtedalarda asıl e, asıl haberde tehir ise yani bunu niye söylüyor? Yani niye birisi derse ya biraz şeydir, yani ihtirazdır. Öyle nazikçe bu sefer ihtiraz ediyor. Yani haberlerin e, takdimin caiz olduğunu söylediği şeyde bahsetmedi. Haberin takdim ve tehirinden bahsetti ama mübtedadan bahsetmedi. Dedi ve fîm kelâmi ennel asıl mübteda takdim aslında o da anlaşılır. Tamam. Bir de altta demiş herhalde. İhtizar an terki nazım ziker asıl fil mübtede. Yani sanki ona mazeret belirtiyor. Yani niye mesela asıl mübtedada nedir onu söylemedi? Anlaşılır, anlaşılıyor. Zaten asıl haberde budur deyince asıl mübtedada bu olduğu anlaşıldığı için yani onun için söylemedi. Yani o sanki ona cevap gibidir.
Evet.
Femna'hu hine yestevil cüz'ani urfen ve nükran adimey beyani. İşte zararın olduğu yerleri söylüyor. Femna'hu ey takdimel haberi. Haber takdimi men'et. Çünkü orada zarar var. Hine yestevil cüz'ani. Yani mesela iki cüzü eşit ise. Urfen ve nükren. Anlaşıldı mı? Yani min haythu ta'rif ve tenkir temyiz yapsa. Ya fil urfi ve fi tarif ve tenkir eğer mensup nasıl hafız ise. Anlaşıldı mı? Yani hulase tarif ve tenkirde eğer iki cüzü şey ise, eşit ise o zaman haberi mukaddem kılma çünkü iltibas olacak. Anlaşıldı mı? Tabi buradaki eşitten gayesi yani ikisi marife ikisi nekire ise. Yoksa yani tarif ve tenkiri de aynı olacak manasında söylemiyor. Yani mesela alemin tarifi ism-i işaret tariften daha fazladır. Yani orada o, birisi alem birisi ism-i işaret ikisi de marife ve nekiredir denilir. Burada eşittir denilir. Yani tarifin ve tenkirin aslında eşit olmaları. Yoksa miktarında eşit olmaları şart değildir. Anladın mı? Yani birisinin tarifi fazla, tarifi fazla da olsa diğeri de marife ise yine kural geçerlidir. Yani haber mukaddem olmaz. Anladın mı? Bir şart en yekuna adime yani. Tabi bir de ikisi marife ya ikisi nekire bir de beyan da yoksa yani birisinin e, müpteda olduğuna diğerinin haber olduğuna dair bir karine de yoksa. Bu da beyan karinedir. Nahu Zeydün sadikuke. E, sadikuke Zeydün. Zeydün sadikuke. İkisi de caizdir. Yani Zeyd senin arkadaşındır. Arkadaşın Zeyd'dir. Manalar farklılaşıyor. Öyle, öyle değil mi? Ha burada o zaman hangisi müptedaysa onu takdim edeceksin. Çünkü yoksa iltibas olacak. Öyle bir kural olmasa iltibas olacak. Öyle değil mi? Yani Zeyd sadikın midir? Yoksa sadikın Zeyd'dir? Hangisi? Hangi, nasıl mana edecek? Lil iltibası. Anlaşıldı mı? İltibastan dolayı o zaman e, ikisi dedi marife nekre olursa şey olmaz. Tamam. Yani, e, e, o zaman haber mukaddem olmaz. Hangisi öndeyse o müpteda. Yani sen öyle bir ibare kullansan sen müptedayı önde getireceksin. Anladın mı? Ne, ne dedik? Fe inkâne semme karine dedik. Eğer karine yoksa iltibastan dolayı o zaman femena. Yani haberin takdimi men'a. Eğer karine varsa dedik adi yani. Yani bu dedik karinedir. Eğer karine varsa caze. O zaman olur. İkisi marifi de olsa, ikisi nekire de olsa haber mukaddem o. Tabii ikisi nekire, nekire mahz zaten olamaz. Yani en azından fayda vermesi gerekir. Yani bazılarına ya da bir, bir muhassıs olacak. Yani çoğu demiş fayda da verse yeterlidir. Muhassısın yerine geçer.
Dedi hulasa fe inkâne temme karinetun ne varsa o iki marifenin birisinden müpteda olduğuna dair ya diğeri haber olduğuna dair ya da iki nekirenin o zaman caiz. Yani haberin takdimi caizdir. İkisi marife de olsa, ikisi nekire de olsa. Ke kavlihi benuna benu ebnaina ve benatuna benuhunne ebna'ur ricalil ebaati. Bak. Benu ebnaina benuna. Bizim çocuklarımızın çocukları, yani erkek çocuklarımızın çocukları bizim çocuklarımızdır. Yani biz biliyoruz ki insanlar ne der? Bizim çocuklarımızın çocukları da bizim çocuklarımızdır. Kimse demiyor benuna bizim çocuklarımız benu ebnaina. Bizim çocuklarımızın çocukları. Kimse öyle diyor mu? Kimse diyor mu benim benim çocuğum benim torunumdur. Öyle demiyor. Benim torunum da benim çocuğumdur. Yani biz burada benu ebnaina müpteda, benu'nun haber olduğu anlıyoruz. Karine var. Çünkü bu, yani karine de yani kullanımı budur. Anlaşıldı mı? Ve benatuna bir de demek ki benu ebnaina benuna benu ebnaina ve benatuna benuna. Anlaşıldı mı? Evet. Da, şey benu ebnaina benuna. Bizim çocuklarımızın çocukları, erkek çocuklar, çocuklarımızın çocukları bizim çocuklarımızdır. Ve benatuna bizim kızlarımız onlar da bizim çocuklarımızdır. Anlaşıldı mı? Benuhunne kızların çocukları ebna'ur ricalil ebaati uzak adamların çocuklarıdır. Yani kız tarafındaki torunlarımız bizim çocuklarımız değildir. Arapların o zaman düşünceleri öyle. Bunları saymazlar. Anlaşıldı mı? Benu ebnaina ve benatuna benuna. Anlaşıldı mı? Böyle olacak yani. Benu ebnaina ve benatuna benuna. Çocuk, erkek çocuklarımız çocukları ve kızlarımız o da birinci derece ya. Bunlar bizim çocuklarımızdır. Tamam tabi taklip yapmış benatuna. Benu, benuna ve benatuna. Yani. Anlaşıldı mı? Ama benuhunne kızların çocukları, yani erkek çocukları ebna'ur rical ebadi uzak adamların çocuklarıdır. Tamam. Dedi ki burada şey nedir karine? Benu ebnaina biz biliyoruz herkes öyle diyor. Kimse demiyor bizim çocuklarımız torunlarımızdır. Bizim torunlarımız bizim çocuklarımızdır derler. Tamam. İnne minel ma'lumi bak. Mesela karine nedir? İnne minel ma'lumi ennel murade teşbih ebna'il ebnai bil ebna. Lel akis. Öyle değil mi? Yani çocukların çocukları çocuklara benzetmektir. Ço- çocu- çocu- çocukları çocukların çocuklarına benzetmek değildir. Ve benatuna bir rafi hatta ala benu ebnaina zaten demiştik. Benu ebnaina ve benatuna benuna. Tamam. Bu rahattır. Bu bitti.
Keza izâ mel fi'lu kâne habera e anillezî haberuhu kad udmira. Öyle midir? He? Keza izâ mel fi'lu kâne habera ev kuside isti'maluhu münhasira.
إذا ما الفعل أو كستيقظ حتى
Ya da münhasara. Anlaşıldı mı? He? Münhasara. Bu yapmıştır. Tamam. Hulase diyecek. Keza yemtenu takdimül haber. Yine iltibasın olduğu yerlerdendir. Yani e, dedik tabi asıl haber haberde ve cevuz takdime la zarara. Yine zarar veren yerlerdendir. Bunlar hepsi izla zarar üzerindeki tefri' tefri'dir. Öyle değil mi? Ve keza yemtenu takdimül haber. Haber takdim memnu'tur. İzâ mel fi'lu ar-rafi'u li damir mübtedi el müstetiri. Anlaşıldı mı? Yani fiil yani müstetir, e, e, mübtedanın müstetir damirini raf eden fiil. Mübtedanın müstetir damirini raf eden fiil kâne huve habere. O haber olsa. Nahu Zeydun kâme. Bak. Burada fiil nedir? Kâmedir. Ar-rafi' li damir mübtedi değil mi? Zeyde, damir Zeyd'e gitmiyor mu? O damir de müstetirdir. He? Damir bariz değildir. Anlaşıldı mı? Burada da yine haber mukaddem olmaz. Niye? İltibas mübtedi faali. Burada da mübteda faal iltibası olacak. Öyle değil mi? Fe in rafa'a damiren barizen. Biz dedik müstetir damiri, mübtedanın müstetir damiri raf'etse. Peki bariz damiri raf'etse caiz. O zaman takdim caizdir. Nahu kama ez-Zeydani. Bak burada fiil neyi raf etmiş? Yine Zeydan'a raci olan damiri, elifi. Elif damirdir ama barizdir. Müstetir midir? Elif barizdir. Tamam yani mutasıldır ama barizdir. O zaman Ez-Zeydani müptedadır. Kama fiildir. Elif adlı cümle haberdir. Yani bak burada haber mukaddem olmuştur. Çünkü iltibas olmaz. Esas mesela Mevlana Cami'de bunu, bunu da caiz görmeyenleri söylüyordu. Niye? Diyorlar tamam şeyle iltibası olmaz. Yani bazıları caiz değildir diyorlar. Niye? Diyorlar tamam şeye iltibası olmaz. Ee, söyle. E, faalle iltibası olmaz ama bedelle iltibası olur. Bedelle iltibası olur. Çünkü Ez-Zeydani belki birisi zanneder ki elifin bedelidir. Ya da ala lugat, lugati ekeluni el beragisu lugati üzerine faalle de iltibası olur. Ama caiz bunu yok bu caizdir diyenler diyorlar onlar şeydir. Onlar zayıf oldukları için yani mesela bedel tabi'tir. Ekelü beragisu lugati zayıftır. Onun için yani onlarla olan iltibas iltibas dikkate alınmaz. Onun için orada ancak da bir müsteti şey ederdi. Tamam.
Tabii biz şimdi mesela onu, onu nereden çıkartmış? Keda idâ melfe'l errâfi idâ bil mübtedi el müsted. Bunu nereden çıkartmış? Şimdi zahir fiilin kendisi haber olsa. E, fiilin kendisi ne zaman? Damir müstetir ise fiilin kendisi gözükür. Öyle değil mi? Ama damir bariz ise mesela kama gibi fiilin kendisi cümle gözüküyor. Yani gerçi Zeyd-i Kame'de de cümledir ama bilinmediği için sanki fiilin kendisidir. Herhalde oradan çıkarıyoruz. Ya da demiyorum diyor ya. Bak. Er-râfil damir mübtedi el müstetir. Hâdâ mefhûmul kavli huvel habera. Keza izâ mef'elu kâne huvel haber. Yani sadece fiil. Ha. O Seyda diyor oradan çıkartmış. Ben de öyle dedim. Anlaşıldı mı? Yani kâne huvel habere. Sadece o haberdir. Fiil. E, fiil, e, sadece fiil ne zaman haberdir? Yani el müstetir demiş. Yani aslında ben dediğim gibi. Yani fiil haber ise yani tek başına zaten odur. Tek başına yani onda şey gözükmüyorsa başka. Fiilde başka bir şey gözükmüyorsa. O da ancak müstetir damiri rafetsindir. Orada da çıkar. Tamam. Ne dedik? Dedik bu esarru necva ellezine zalemu. Bak burada da mesela demişler ellezine esarru necva ellezine zalemu müptedadır. Esarru necva onun haberidir. E, bu fiil burada şey etmemiştir. E, e, cümle e, yani damiri müstetir değil, damiri bazı raf ettiği için problem yok. Anlaşıldı mı? Bazıları da demişler biraz önce dediği gibi, dediğimiz gibi demişler şey değildir. Demişler ekel belagası lügatı üzerine gelmiştir. Anlaşıldı mı? Ya da mesela bedel yapmışlardır. Kedakile. Bak zaten diyor böyle denilmiş. Anlaşıldı mı? He? Ve ihtaradehu validi fi haşiyeti ala şerhi İbn Nazım. Bak diyor baba İbn Nazım'ın şerhi üzerindeki haşiyesinde buna itiraz etmiş. Nasıl itiraz etmiş? Bi ennel elife tuhdefu iltikâ sakine. Bazen elif iltikâ sakinen dolayı has mesela kâmez zeydani. Feyek'av lebsu bil faili. O zaman iltibas olur. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla o zaman yani o iltikâ sakine olduğu yerlerde de yine e, haberin takdimi caiz olmaması gerekir. Tamam. Tabii ihtirazı yok. Sadece o zaman buna yönelik. Hepsine değil. Tamam. He? Mesela cazı takdimi demiş ya, biz zaten söyledik. وَلَا نَظَرَ لِاحْتِمَالِ كَوْنِ كَلَامِ جَارِ عَلَى لُغَةِ اَكْثَرٍ بَلَاغِ sonra bakmamışlar bunlar. وَلَا احْتِمَالِ كَوْنِ ظَاهِرِ بَدَلٍ مِنَ الضَّمِيرِ. Tamam dedik, caiz görmeyenler öyle diyorlar. Niye? لِأَنَّهُمَا خِلَافُ الظَّاهِرِ. Bunun ikisi de hilaf-ı zahirdir. Yani aslında ekül belagası hilaf-ı zahirdir ama şey yani bedel hilaf-ı zahirdir ama tabi'tir. Demişler yani sonuçta tabi'tir. وَلِأَنَّ تَقْدِيمَ الْخَبَرِ اَكْثَرُ مِنْهُمَا. Onlardan daha çoktur. وَلِهَذَا حَمَلُوا الَّذ۪ينَ فِي الْآيَةِ عَلَى أَنَّهُ مُبْتَدَأٌ مُؤَخَّرٌ لَا فَاعِلٌ وَلَا بَدَلٌ. Bu da hamletmemişler. Esar necva ellezîne zalemu. Demiş ellezîne mübtedadır. Esar necva haberdir. Nereye geldik?
Ev kuside isti'maluhu münhasara. Anlaşıldı mı? Keza izâ mel fi'lu kâne habera, fiil tek başına. Zahir odur, fi'lu demiş çünkü. Ev kuside isti'maluhu eyl haber münhasara. Yani münhasaren fihi. Yani mahsuren fihi. Tabi yani mahsuren fihi deyince demek ki münhasarendir. Münhasiren değildir. Ke innema zeydun şair. Bak burada şimdi innemada hangisi e, sondaysa hasır ondadır. E, yeri değiştirdiğin zaman mana bozulur. Şimdi innema zeydun şairünün hasri nerededir? Yani Zeyd sadece şairdir. Şair başka kişiler de olabilir. Ama yerleri değiştirirsen şair ancak Zeyd'dir. Zeyd başka şey de olabilir. Tam hasr-ı matlub, tam kalp oluyor, değişer. Ve ma Zeydun da şair burada da han illadan sonra geldiği zaman hasır ondadır. Burada mesela burada eyleyse e, ma Zeyd illa şair. Eyleyse gayr. Şairden başka değil. Fela yecuzu takdim, bak takdim burada caiz değildir. Li ellâ yutevveme aksul maksud. Ki aksi maksud şey olmasın diye. Söyle. Zan edilmesin diye, vehm edilmesin diye. Tamam. Ama tabi burada mesela e, illada innama, innamada problem yok. Zaten yer değişti mi hasr-ı maksud bozuluyor. Ama ma Zeyd illa şair illa, illa şairle beraber takdim etse bozulmuyor. Çünkü şey neredeyse yani illa yerinde kalırsa bozuluyor. Ama biz ne diyorduk? Faalde de, mef'ulda da, haberde de ve humile suretü takdimi ma'a illa aleyhi diyorduk. Anlaşıldı mı? Yani bozulmasa bile ona hamledilir. Tamam. Ve şezze, bak şazdır. Feya Rabbu hel illa biken nasu yurteca aleyhim ve hel illa aleykel muavvelu. Feya Rabbu. Ey Rab, yani ya Rabbi. Rabbu bu da yani ya gulamu caizdir ya. Aslında bu rivayet odur. Ya Rabbi yazmış da ben hatırladığım rivayet ya Rabbi'dir. Caizdir tabii. Ey Rabbi. Hel illa biken nasu yurteca. Yani her yurteca nasu illa bike. Yardım ancak seninle umulur. Aleyhim onlara karşı. Ve hel illa aleykem. Yani her muavvelu illa aleyke. Yani dayanak var mı? Ancak dayanak sensin. Anlaşıldı mı? Bak burada hel illa bike. Bik en nasru yurteca bike. Gerçi burada bike e, yurta, istişat şeydir. Hel illa el muavvelu aleyke. El muavvel aleyke el muavvel. El muavvelu mübteda aleyke haber. Anlaşıldı mı? Şimdi illa bike nasru da o bu haber değildir. O bike yurteca müteallıktır. Tamam. Bak diyor şaz, şazdır ve illem yuhim ahsel maksud. Dedik ya illa ile beraber mukaddem olursa ahsi maksud ifham, iham etmiyor. Yani o zan edilmiyor ama yine de şazdır. Niye? Ve humile suretu takdim ma'a illa aleyhi diyor. İlla ile beraber hasıl maksud bozulmasa bile ki bazıları demişler o zaman da bozulur aslında. Böyle diyenler de var. Ona girmiyoruz. Anlaşıldı mı? Ha, bozulmasa bile demişler tardan ilbab hepsi bir olsun diye Arap arasında yani Araplar onu da mukaddem etti. Az mukaddem etmişler. Az olduğu için demişler şazdır. Tamam.
Nereye geldik? Evet. Ev kânel haberu bak. Müsneden ya da haber isnat edilse. Lizi lam iptida. Yani iptida lamına sahip olan bir şey. Zi sahip manasındadır. Yani o olan iptidaya, lam-ı iptidaya müsned olan nedir? Müptedadır. Onun için diyor lizi yani li müptedein fi lam. Yani lam iptida sahibine isnat edilse haber yani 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 onda lam, başta lam iptida olan bir müptedaya isnat olsun. İlla müpteda sadareti ister. Nahu lezidu kavza haber mukaddem olmaz. Fela yüzü. Yani laha sadr kelam. Çünkü lama sadr kelam var. Velev terekehu lefimel mab'at. E bunu söylemeseydi zaten lazım sadr diyor ya. Ev kâne müsneden li lazım sadr. E lam iptidai başında lam iptidai lam müpteda nedir? Lazım sadrdir. Başta gelmesi gerekir. Onun için haberi mukaddem olmaz. Onu söylemeseydi bu da altına, bunun altına girerdi. Onun için diyor velev terekehu lefimel mab'at. Ama istignâ'ul lahk yani sabki diyorlar zarar vermez. Yani mesela bu önceden söylenseydi sonra bu söylenseydi zarar verir çünkü zaten o, onun altına girmiş olurdu. Ama önce o söylenmiş sonra genel gelmiş istignâ'ul lahk yani sabki demişler zarar vermez. Sonra da gelen öncekine öncekiye ihtiyaç bırakmasa o onda problem yok. Tamam. Ev kâne müsneden li mübtede'in ya da mübteda'ya isnad olsa lazım ister. O mübteda lazım istadirdir. Yani başta gelmesi gerekir. Yani mesela başta gelen manalardan birisi var içinde. Bir nefsihi ya kendi nefsiyle mesela men gibi, men istifamiye gibi. Ev bir sebebi ya bir sebebi. Mesela diyelim ki istifama idafe olmuş. Kemenli müncida. Anlaşıldı mı? Yani menli haleke müncida. Müncida hal yapmış. Burada kendisi zaten sadaret, sadaret var orada. Men istifamiye. Ve feta men vafidun. Kimin genci geldi? Orada da şeyden dolayıdır. Bir sebebiyle. Çünkü feta, feta niye sadaret var? Men'e idafe oluyor. Anlaşıldı mı? Bu bitti. Ne kadar oldu? Çekri, hatapri, çekri.
كذا إذا دعا عليه
Ama bana aynı. Onu aynı. Onu bitti yani. Burada duralım o zaman. Burada mekan soruda sonra tesil e ne diyor? Fi takdim keza yecibu bak bu artık haberin takdim vacip olduğu konulara girdi. O zaman burada duralım. Tamam. Ve davana elhamdülillahi rabbil alemin.